Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oradaki Brookhaven'da korkunç canavar olacağız. Yani siyah canavar, size söyleyeyim bunu. Kendime böyle yaptım ilk önce. Gerçekten zor oldu insanlardan kaçmaktan. Bakın şuraya saklanınca sanki beni görmüyorsunuz değil mi? Bakın. Bak. Bakın. Ama sadece ayaklarım gözüküyor. Başka bir yerlerim değil ama. Değil mi? Evet evet. Gerçekten. Neyse. O zaman biz videomuza başlayalım. İlk önce size bir söyleyeceğim. Anam! Kaç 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 kaç. Arkadaşlar gördünüz mü? Ödüm patladı arkadaşlar. Bu arada yüzüm nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu yaptım. Görünmesin diye. Evet. Kendime büyüteceğim. O nereye gitti? Anam! Orada. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar yakalandık ki. O şaka anladı. Şakayı anladı arkadaşlar bu. Evet, şakayı anladığına göre benim bir sorunum yok. Şakayı anladı herhalde. Ya da dur, anlamadı. Kesin anlamadı. Büyüt. Büyü. Evet, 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 anlamadı, evet. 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 Böyle bakacağım arkadaşlar. Burayı da hızlandıracağım bu arada. Arkadaşlar burada geldim. Çivisti bir adında bir eve geldim. İnşallah evdedir. Sadece bir kontrol edeceğim. Kendimi küçülterek. Kasasını patlatmayacağım. Haberiniz olsun, bugün kasa patlatma günü değil. Sonra diğer videoda kasa patlatacağız. Bakalım. Bakalım. Arkadan gelirse vallahi çok korkuyorum. <laughs> Gerçekten Brookhaven'da böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu gerçekten çıktı ama yine de yok. Neyse, evde yok herhalde. Ama bir bakacağız. Ben hep böyle giriyorum evlere arkadaşlar. Hem benim için kolay oluyor. Bakın. Ama yine de biraz yavaş yürüyeceğim. Evde olmadığımı sanmasın. Buralarda yok zaten. Bakalım. Burada güzel bir yer var. Onu söyleyeyim de. Bakın. Burada bir gizli yer var. Aa! Çıktım. Ha. Tamam. Çok iyi.
Tamam, yok. Şuralarda bakalım. Orada, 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 orada. Hayır, hayır, hayır. Oh. Arkadaşlar, arkadaşlar orada. Aa, orada arkadaşlar, orada. Aa, orada, orada. Bir şey soracağım arkadaşlar. Bir dakika. O benim canavar olduğumu anladı mı? Anladı mı canavar olduğumu? Anladıysa gerçekten çok mutlu olurum. <laughs> Hep burada ev yaparım. Ama durun. Şuralarda birisi var. Onları izlemiş gibi yapacağım. İlk önce hoppa büyüttüm kendimi. Evet, onları izlemiş gibi yapacağım. Evet, hadi gel bakalım. Gel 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 küçük küçük. <laughs> Neyse, burada bekleyeceğim. Gelmedi. Gelmediğine göre bir şey yok. Evet. Ama şu arkadan dolansam daha iyi olur. Arkadan dolansam daha iyi olur. Aa, orada. Aa, orada orada. İyi, ben de böyle yapalım. İyi, ben de şöyle yapalım bakalım. <laughs> İzleyeceğim. Onu izleyeceğim arkadaşlar. Doğruya doğru. Tata. Neyse, burayı hızlandıracağım. Arkadaşlar bir saattir bunu bekliyorum. Gerçekten olmuyor. O yüzden ben yukarıdan çıkacağım. Küçülterek kendimi. Ama kasasını patlamayacağım ona göre. Bakın, ona göre kasasını patlatmayacağım. Arkadaşlar bu arada sustum bu arada, haberiniz olsun. Ama nereden çıkacağım? O kız bir saattir bekliyorum. Aa, o kız gitmiş. Şansa. Hadi be, gir. Evet. Aa. Hop. Aa, evet, bu sefer girebilirim değil mi? Hop. Ah, girdim. Şimdi bir yere saklanmamız gerek aslında. Ve onu görmem gerek. O yüzden büyüteceğim. O benim banlamaması gerek için onu şey yapacağım. Burada hızlandıracağım bu arada.
Arkadaşlar ya öf, banlandık. Şanssızız. Aa, dur dur dur. Şanssızız arkadaşlar. Banlandık. Buraya gidelim. Tam birisini izlersek. Aha. Çok iyi olur. Çok iyi, çok iyi. Hadi ya. Ona göre şey yapacağım. Beni görmüyorlar. Ne güzel şey yapıyorduk ama. Burayı hızlandıracağım gerçekten. Buraya zor gireceğim. Arkadaşlar bence ben bir başka eve gideyim. Burası olur mu ki? Dur. Onun yanı boş, okey. Onun evine gireceğim ve çok kendim için. Sonra bir yerde büyüteceğim ve onu şey yapacağım. Aa, aslında buraya da girebiliriz ha. Haberin olsun. Buraya da girebiliriz. Kapı da açık. Haha. Enayi. Evet. Siz etmeyelim diye böyle yürüyeceğim çünkü bu... <gasps> Orada orada orada. Aa, açılsana. Yaramaz şey. Açılmıyor da. Bu beni banlamaz inşallah. Belki banlamayı bilmiyordur. Da neyse. Evet hadi. Geliyor mu? Beni görmedi. Çok iyi. Biz de o zaman burada dururuz. Görecek mi? Hadi bir gör ya. Aman bu görmüyor. Gerçekten görmüyor. Bu eve gireceğim. <laughs> Koş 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 koş. Garajdan gireceğim. Garaj benim için güzel. Güzel olur. Hop. Aa. Girsene. Hadi. Hop. Olmuyor. Garajdan giremiyor. Hop. Heh, tamam, bu sefer girilir. Evet. Bu sefer girilir. Evet. Ama burası gözükmüyor. Ne yapacağız? <gasps> Orada. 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 <gasps> Gördün mü beni? Gördüysen onu yedik. Belki üst kattan çıkmam gerekti. Öf. Girip koşsam mı acaba?
Bence de. Şöyle koşalım. Şöyle. Maksimum. Aa, maksimum. 50 mi? Çok kolay. Evet. O zaman hızlıca koşuyoruz. Evet, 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 evet. Koş. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Buralara, yerlere saklanacağım. Haberin olsun. Umarım benim güzel bir yer. Hop. Çok iyi. Saklambaçta böyle yapabilirim. Neden bu aklıma gelmedi? Neyse. Şimdi onu kandıracağız. Hadi. Şşş, sessiz ol. Böyle yapacağım çünkü. Burada dur. Burada, burada. Burada. Şuradan bakacağım. Hop hop. Arkadaşlar burayı hızlandıracağım. Biliyorsunuz. Arkadaşlar başka bir ev buldum. <laughs> Başka bir ev buldum. Benim için eve zor girecek herhalde. Çok zor herhalde benim için. Ah, heh. Hı. Aa, evde sarı çekmiş. Ben de sarı şeyi çıkardım. Ha. Tamam. Hop. Çok iyi. Bakalım burada mı? İnşallah burada değiller. Şöyle bakayım. Ay, bir de karşıma çıkıyormuş. Aslında burayı bir daha dağıtmak isterim. Öyle değil mi? Aslında burayı dağıtmak isterim ha. Dağıtacağım. Buraya şeyin içine ne koyacağım biliyor musun? Havuz. Yatağın üstüne havuz olur mu? Olur. <laughs> O yüzden havuz koyacağım. Havuz. İşte bu kadar. Buraya da kum. Oh mis. Çocuklar oynar. O zaman bir alt kata inelim. Orayı da havuz yapalım. Evin girişine havuz yapalım. <gasps> Orada orada. Evet evet orada. Biraz bekle. Evet. Hadi hadi hadi. Hoppa hoppa. Uy, nasıl kaçtım? Evi dağıttım bu arada. Evi dağıttım. Çok iyi. Herkesin evini dağıtsak olur mu acaba? <laughs> Gerçekten olur. Şimdi biraz da dışarıda yapacağım. Bakalım ne sen gibi. Şimdi biraz da dışarıda yapacağım. Ha ha ha. Enayi. Polisin içini böyle yapacağım. Polisin içini böyle yapacağım. Kaç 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 kaç. Artık poliste havuz var. Hapislerde havuz var. Havuz. Artık her yerde havuz var. Neden havuz koyulmuyor? A ve <laughs> çok iyi. Neden havuz koyulmuyor? Heh. Bu da çok iyi. Ah mis. Şimdi biraz da buraları kum yapalım. Çok iyi değil mi? Wow. Ha. Oha. Girişini halıyla yapalım. Çok güzel. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Polisi ne hale getirdim gördünüz mü? O evi de ne hale getirseydim acaba? Evleri bak siyah yaratık da yapalım. Evleri de şey dağıtalım. Bence bu çok iyi olur. Ama bu artık diğer videomuzda olacak. Çünkü video bitti. Sizleri seviyorum. Bu da sizin için bir hediye olacak. Eğer siz abone olursanız her bir şey size bir hediye olacak. Sizleri seviyorum. Bunun daha fazla ne yapacağımı istiyorsanız evleri patlatabilirim. İstediğinizi yazın, ben de bırakın da yapayım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.